Arkadaşlar karşıma bakın kim geldi. Karşıya bak kim geldi kardeşim? Ha? Ha? Eski Katarina OTP. Faker yenen eleman. Şimdi karşımızda Katevolved var karşımızda. Oo, yat aşağı oğlum. Katevolved yat. Üf, çok iyi. Bayağı iyi. Oy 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 oy, çok güzel. Çok güzel oğlum. Like'ı koydunuz lan. Like koy. 4000 like istiyorum lan. Katevolved vs Jaxres, adamı saplıyorum. Ve Trine oynuyor. Biraz biraz sıkıntı bir matchup bu arada. Yani kaybedebiliriz koridoru yüksek ihtimalle ama bakalım. Bakalım ne yapacağız. Doran Shield alabilirim. Lane'de biraz rahat etmek için. Ya da Karamür başlayıp parayı koruyabiliriz. Ama o zaman çok zorlanabiliriz ya koridorda. Farm alamayabilirim yani. Trine sürekli üstüme atlayacak. Doran yüzüğü de başlayabilirim aslında bak. Doran yüzüğü de mantıklı. Evet, Doran yüzüğü başlayalım abi. Hadi bakalım. Katevolved vs Jaxres. Hadi bakalım. Yani şimdi bu adamın tepkilerini koyamayacağım muhtemelen arkadaşlar. Eğer siz bu videoyu izliyor olursanız adamın tepkilerini koyamayacağım. Çünkü herifin yayın geçmişi yok. Bildiğimiz adam koymamış yani yayın geçmişini. Hani tekrarını ve sadece aboneler izleyebiliyor adamın tekrarlarını. O yüzden galiba koyamayacağım. Anla ki. Yapacak bir şey yok. Buradan izlersiniz artık. Ne diyelim. Geçen de maçıma geldi. Galio oynadı karşımda. Galio zaten çok zor matchup olduğu için. Ya ben blind Katarina atmıştım. O da Galio çekti. Vurdu ağzıma yani, yapacak bir şey yok. Çok zor matchup. Yine zor matchup mesela Tryndamere. Yine blind pick attım. Tryndamere aldı. Bakalım ya. Challenger'a kasıyormuş. Bu arada yüksek elocu tayfa da bu videoda kendini belli ederse çok mutlu olurum. Yüksek elocu tayfamızı genelde üzmemeye çalışıyorum. Yüksek elo atmaya çalışıyorum yani. Güzel. Yani biraz farm kaçırdık ama yapacak bir şey yok. Bunu da kaçırdık. Yani biraz farm kaçırdık. Yapacak bir şey yok. Aramızda iki farm diff var. Sıkıntı yok yani. 3 level olunca dalabiliriz adama. Şu an dalamayız ama 3 level olunca olabilir. Sadece şu anda farm'a odaklandım. Ve şöyle adama Q atarsak. Yüksek Elo tayfadan bu videoda 2000 beğeni istiyorum hocam. 2000. Gayet okey. Sayı derken ne oluyor? O, yat aşağı oğlum. Katevolved. Yat aşağı. Yala demeyeceğim çünkü yayıncı kardeşimiz yani, o yüzden çok şey yapmayacağım. Gayet güzel bir başlangıç oldu bizim için. TP'yi de koyalım. Adamın TP'si yok. İlk item Lich Bane alacağım arkadaşlar. İlk item Lich Bane, sonrasında Nashor, sonra Rabadon. Bu şekilde ilerleyeceğiz. İkinci ürünlerime bakarsanız scale ürünleri girdim. Bayağı orta oyunda falan güçlü oluyor bu scale ürünleri.
Gayet iyi. Allah'tan Galio çekmedi yine bu arada. Yani Galio çekse yine muhtemelen şey olacaktı. İşkence çekecektim. Allah'tan almadı yani. Oh, fena gold kasıyoruz adamdan, fena. Tamam. Lane'i birazcık şöyle dondurdum. Hafif. Nice. Sürekli gold kasıyoruz. Yani first strike geldikçe gold kasıyoruz abi. Olayımız o. Sadece Q attım, adamı atlamadım. Adam lane'i pushlayıp base atacak muhtemelen. Öyle düşünüyorum. Güzel, farmımız iyi. 28 farm. Gayet güzel. Evet kanka. Ben gelene kadar ölüyordum. Hakikaten ölüyorduk yani. Biraz baitleyeyim falan dedim, bir şey yapayım dedim. Herif critle kafama vuruyordu az kalsın. Of, çok yakın. Baya yakın. Siz de hem pahalı hem geç gelen RP'lerden bıktınız mı? O zaman klientten kat kat ucuz RP farkıyla ve hızlı teslimatıyla Hesap.com tam size göre. Bu. Hem TR hem de West sunucusunda RP satışları mevcut. Üstelik sadece LoL'le kalmayıp Valorant ve PUBG'de de satışlarını sürdürüyorlar. Açıklama kısmına bıraktığım linkten kayıt olup alışverişinizi doya doya yapabilirsiniz. Harbiden nereden geldin ya? Volibear arkamdan geldi, flash attı, kesti. Ne oluyor lan? Corki 3-0 oynuyor. Tövbe bismillah. Ne oluyor, yine lose mu alıyorum? İnşallah almayız da şu an gidişat öyle gösteriyor. Herif base atmamış bu arada. Yani sadece gold kasıyoruz. Herifi kesemeyeceğiz muhtemelen artık. 6 level da oldu zaten. Sürekli gold kasmaya çalışıyorum böyle. Başka yapacağım bir şey yok yani. 177 gold olmuş. Kötü değil yani. Bayağı okey bence. Yürüyorum oraya.
Nice. Çok iyi lan. Şöyle yaptım. Ayakkabı almak zorundayım sanki. Bir tık move speed'imiz az çünkü. Ayakkabı aldım. Kuvvet kitabı aldım. Bu herif seni kesebilir bu arada ama. <laughs> Enayi herif. Oraya gidilir mi? Bir barikat alabiliriz gibi duruyor. Herifin ghost'u da olmadığı için rahat oynayabilirim şu an. Hani minyonu atlayıp şey yapabiliriz zaten. Güzel. Şimdiden gold kasmaya başladım. Adam bak koridora geliyor ya. Koridora gelir gelmez kafasına tak diye bir koyuyorum. Gold geliyor bana. Çok güzel bir ürün ya. Bak uzakçılara yakıncılara karşı kesinlikle oynamanız gerekiyor bu First Strike'ı. Çok OP. Ölmez ya. Q'm olsa ölmüştü ama maalesef. Çok iyi gold kastım ama ya. Vallahi çok iyi gold kastım abi. Yok böyle bir şey. Zengin oldum ya. Bir barikat daha aldım üstüne. Üf. Az kaldı. 140 gold kaldı. Eyvallah kardeşim. O da bana geldi, gold verdi. Sağ olsun. Volibear kardeşimiz. Şuraya TP atabilirim belki. Adam base atmamış ki. Eleman hala base atmıyor. Manyak mıdır nedir ya? Adam Tiamat'tan first strike'ımı aldı. Al işte. Sana yapacağım hiçbir şey yok ya. Daha hiçbir şey yapamam sana. Dur bakayım geliyor mu oraya? TP atacağım. Adamlar kuleyi aldı abi.
Üf, çok iyi. Bayağı iyi. Bu bayağı iyi oldu. Ay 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 ay. Nice. Şimdi arkadaşlar ben şöyle garip bir şey yapacağım. Atiklik çizmesi alacağım buradan. Buradan bunu alacağız. Niye atiklik çizmesi alıyorum? Çünkü Tryndamere muhtemelen şey alacak. Hız kesen alacak. Yavaşlatma etkilerini azaltmamız lazım birazcık. Şimdi Nashor'a gideceğiz. Nashor'dan sonra Rabadon, sonra Zhonya falan alırız muhtemelen. Zhonya lazım bu maç. Zhonya bayağı lazım. Yo, Vahşidir almış. Vahşidir aldıysa bu herifi kesemeyiz abi. Sürekli can dolduracak. Bir tane objektif kalmış bizim. Aha. Allah, Kennen gelmiş bir de. Ben şu elemanı kovalayacağım bir. Oy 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 oy, çok güzel, çok güzel oğlum. Like'ı koydunuz lan. Like koy, 4000 like istiyorum lan. Katevolved vs JAXRES, adamı saplıyorum. Tamam, sakin. Saplıyoruz, saplıyoruz. Bak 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 ne yapıyor bak. Bak ne yapıyor bak. Yat oğlum aşağı doğru yat lan. Yat lan. Adamı asist etme ha. Aslan parçası seni. Beni sinirlendirme ya. Nashor bitti. Bayağı iyi. Şimdi hemen Rabadon. Hemen Rabadon Rush. Aslında Zhonya da alabiliriz ya şu anda. Şu an Zhonya da bayağı iyi olur ama Rabadon bizi uçurur yani. Bir de şu güç gösterisini alabilirsek bir şekilde. Oradan da bayağı bir value alacağız. <laughs> Yat koçum. Katevolved'miş. Bize işler mi lan Katevolved? Şimdi mesela Faker'ı yendi ya bu adam. O Faker yendiyse ben de onu yendiysem Faker'dan iyi olup dünyanın en iyi oyuncusu oluyor muyum arkadaşlar?
Tabii efendim.
Rabadon'u aldık mı uçuyoruz arkadaşlar. Uçuşa geçiyoruz. Kanka onu lütfen alın ya. Çok güzel. Oğlum Nashor artı Lich Bane felaket iyi oluyor. Nashor artı Lich Bane felaket iyi oluyor arkadaşlar. Bunu %100 kasın. %100 diyorum bak. %1 milyon kasın bunu. Tamam. Nice. Güzel. Ölme ama. Bu adam da alacak. Okey gibi. Kaçtın mı? Tamam, kaçtı o da. Doran yüzüğünü sattım artık. İkinci aşırı büyük sopayı da bitirdik. Bayağı iyi abi. Çok iyi. Bayağı iyi. Oğlum bu nasıl bir video? Bu nasıl bir YouTuber lan? Lanet olsun ya. Şuna bak. Kastığımız gold'a bakın. 800 gold kasmışım. Oğlum 3 item olacağım neredeyse lan. 3 item. Bak size ne güzel trikler veriyorum ama hiçbiriniz uygulamıyorsunuz bakın bunları. Bunları yapın arkadaşlar. Eğer elo kasmak istiyorsanız benim dediklerimi yapmanız lazım. Gerçekten bak. Bu atiklik çizmesi olayı, Nashor Lich Bane olayını falan. Nashor Lich Bane olayını bilenler kuru kafa.
Oyunun kurallarını boş ver.
Ya nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun kral ya? Adamın şu anda tepkilerini falan izlemek isterdim ya gerçekten. Ha. Bizim eleman öldü. Abi Viktor ne yapıyor ya? Allah aşkına ne yapıyorsun? Hadi abi hadi. Kanka benim taşımama izin verirse Viktor, intlemezse kazandık oyunu. Ama gidip mal mal ölmemesi lazım yani. Kaçtı mı oradan lan? Nasıl ya? Hiçbir şey yapamam.
Adam bana tüm takımı baitledim falan yazıyor. Şaka mı bu? <laughs> MJ'yi alabilirdim ama almayacağım ya. Şu an Zhonya lazım. Tek fight oyun bitebilir yani şu an. Tek fight herifler kazanabilir. Bize MR şey lazım de büyü nüfuzu lazım abi. Büyü nüfuzu lazım. Drake çıkıyor. 16 ile olmam lazım. Kessene şunu ya. Karamür'ü satıp galiba şey alacağım. İnfilak değneği falan alacağım. Karamür'ü şu an yolladık. Yapacak bir şey yok. Belki late game'de full item olduğum zaman şu ayakkabıyı satıp MR botu büyü nüfuzu botu alabilirim. Belki. Tipe bak adam. Nice. Alsanız onu. Benim Zhonya'm var zaten, sıkıntı yok. Ölmem hiçbir türlü. Void Staff bitti. Oğlum hard carry atıyorum şu an maça. Yemin ediyorum. Yani carry'nin öylesi böylesi değil şu an. Bakalım dakika 30 olunca şu yaklaşan fırtınadan bayağı bir AP gelecek. 24'ten 24 daha gelecek. 48 AP olacak. Şu an hali hazırda 800 AP'm var. Yani yok ederim herkesi. Herkesi yok ederim şu anda. Go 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 go, devam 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 devam.
Ne yapıyorsun ki? Kodumun çocuğu. Oğlum şaka mısın? Bir de bana flame atıyor lan. <laughs> Bir de bana flame atıyor bu herif. Herifin girişi gördünüz değil mi? <gasps> Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun? Cannon'a bak. Allah sizin belanızı versin ya. Ne yapacağız? Geldim gel. Bitireceğim, bitireceğim, bitireceğim. Bitirdim. Bitirdim. Derken senin Allah belanı versin ya. Koyayım ya. AP'mi şöyle göstereyim. 826 AP var arkadaşlar. Büyücülük karışımı da alacağım şimdi. Oğlum ne oldu bu maç ne ya? Şu maça like atmayan gerçekten yemin ediyorum LoL zevki yoktur. Yani cidden şu videoda like atmıyorsanız gidin kanka. Demir Elo'daki videoları izleyin, tamam mı? Demir Elo'da 40'a 0 oynadım. Karasat 100 yük yaptım falan, o tarz videoları izleyin. Like atanlara hiçbir lafım yok tabii ki. 933 AP şu an. Neyse buradan da güzel bir büyü nüfuzu geldi. Hem yüzdelik hem normal büyü nüfuzu. Umarım keseriz yani herifleri. Kanka. Ne yapıyoruz bana koyayım ya. Base atsanıza. Herifler oyunu bitirecek gibi hissediyorum ama. Abi Allah aşkına. Bitti mi? Ananı minyon yok. Bitir bitir. Minyon geliyor, tamam. Oh bitti. Allah'ım sana şükürler olsun. Bu nasıl bir oyun ya?
Allah'ım. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Çok güzel bir oyun oldu. Felaket taşıdığımız bir oyun oldu. Bu arada adam yayında değilmiş zaten. Katevolved yayında değilmiş. Şimdi baktım. Eleman yayında değilmiş abi. Of, fena taşıdık ama ya. Öyle böyle değil yani. 51 kaslar atmışız. Vallahi güzel oldu. Güzel bir maç oldu. Bakalım ligi neymiş? 351 puanmış. Ben de yavaş yavaş oynuyorum bu hesapta. Bir yandan bu hesapta oynuyorum. Bir yandan da diğer 30 level'a kastığımız hesapta oynuyorum. Çoğunlukla 30 level hesapta oynadığım için Ranked pek kasamadım. Bugün oynadım birazcık. Bu şekilde bir tablo var. Bugünün hasılatı bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar varsa onlar da kanala abone olursa çok sevinirim. Hype'ınız varsa eğer telefondan hype basabiliyorsanız gerçekten çok tatlı olur. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.